Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dark Rises. Uzun zamandır arkadaşlar zaten YouTube'ya video fazla çekip atmıyorum. Şimdi Dark Rises'le bir maceraya daha katılacağız arkadaşlar. İlk önce şuradan başlayalım arkadaşlar. Kademeli karşılaşma. Kiminle karşılaşalım burada? 54. Oo, burada hepsi güçlü arkadaşlar. Benden güçlüler ya. Hadi bakayım beyefendi. Ya sen ya ben. Umarım ellerini yüzünü dezenfekte etmişsindir. Virüsünü bana bulaştırmazsın. Hadi yok et onu hadi. Allah'ını seveyim senin var ya. Tamam. Menü. Bunu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar hem YouTube'da hem Nimo TV'de beni takip eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. 5 takipçi birden gelmiş. O gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Duello şeyimize devam ediyoruz arkadaşlar. Arıyor. İnşallah dişime göre biri gelir arkadaşlar. 999 AP. Aa, aynen. Umut. Bari Armut vuraydın adını. Hadi gel bakayım. Oo, güçlüymüş abi adam. Of. Dostum. Hadi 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 hadi. Kaçma ya. La oğlum kaçma. Hadi hadi hadi. Aa, öldürdü seni ya. Beni alacak ya. Şimdi nereye kaçacağım? Ben dedim tamam beni alacak dedim. Hadi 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 hadi, az kaldı az kaldı, hadi hadi. Oo, gittim arkadaşlar, gittim gittim gittim. Gittim gittim. Gittim, aldı beni ya. Düello lobisi. Yenildim arkadaşlar. Maalesef ki.
Günlük aktivitelerimizi alalım arkadaşlar. Çünkü bu materyalistleri almamız lazım arkadaşlar. Hem karakterinizi geliştirmek hem de oyunu geliştirmek için çok önemli arkadaşlar. Bunu da çıkalım. Buradan aynen takımlı olarak savaşacağız şimdi. İnşallah takımım iyi olur arkadaşlar. İyi. Bulunan kimseyi görmedim ben. Hayırdır birader? Aa, geldi. Ulan. Oğlum. O kanatla. Oo arkadaşlar. Helena. Yani gerçekten de o öbür Sirki 13. Aa, iki kişi yine başlıyoruz arkadaşlar. Bizim üçüncü adamımız yok maalesef. 3'e 2. Yenildik. Olmadı ki. Helena'ymış. Start verdik. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Ya boşa elmasla başlatıyorum arkadaşlar. Helena'yla ikimiz savaşıyoruz. Ya adam bir tane vuruyor bana ya. Hadi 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 sen. Ya tek başına da olsa kazanırsın sen onu ya. Ya hadi hadi. Ya benim elmasımı bitirecek bu ya. Hadi başla, hadi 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 hadi. Ulan. Helena. Abicim. Şu güçlerini kullan ya. Allah'ını seveyim ya. Hadi devam et, devam et, devam et hadi.
Of. Hadi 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 onlar dostum. Kaçma dostum, kaçma. Hadi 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 onu yakala hadi. O aldı ya. Kaybettik ya. Başarının kilidini açtık ama. Ya iki kişiye üç kişi. Arkadaşlar. Yani normal. Abi bir adamımız olsaydı kazanırdık ama. 3'e 3 olsaydı. Elimde gelen her şeyi de yaptım kazanma için ama. Şunu da alalım arkadaşlar. Şuradan bir günlük aktivitemiz var. Onu da alalım. Başka ne var? Bunu da alalım arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar fil dişi mi ne bilemedim. İkili zindan oynayalım arkadaşlar ya. Bari güzel bir oyuncu gelsin arkadaşlar ya. İstediğim o ya. Hadi bir güzel bir oyuncu ver bana ya. Sağlam olsun, tek bırakmasın beni. Vay Ahmet Do 22. Kesin arkadaşlar şey bu. Ya Suriyeli ya Iraklı ya da İranlı. Arap yani arkadaşlar. Suudi Arabistan'da olabilir. Libya'da olabilir. Mısır'da olabilir. Filistin'de olabilir. Olabilir. Hepsi olabilir. Hadi başlıyoruz dostum. Ya Allah'ımı seveyim ya. Hiç koyma, hiç koyma. Dostum ye, ye onu, ye onu, ye onu. Başlat. Tamam, başlattım.
Ahmet o da Ahmet oymuş ya. Adam bana hiçbir şey bırakmıyor ya. Görev 2 görev tamamlandı. Başlattım. Of. Lan. Elime şey verdi lan. Lan. La onu bırakma lan. Hadi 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 başlatıyorum hadi. Hadi hadi hadi. Of. Lan bu yerde çıkan canavar ne? Dostum nerede çıkarsanız çıkın. Girdiğiniz çıktığınız yere geri sokarım sizi. Of. O miskinin kızı ya. İnsan kıyar mı ona ya? Bütün görevler tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Devamını gelmesini istiyorsanız oyunun. Bu benim karakterim arkadaşlar. Altta yorumlar kısmında yorumlarda belirtebilirsiniz. İsterseniz de takip ederekten PUBG Mobile ve Dark Mines oyunu gelsin diyerseniz gelecektir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Çünkü sizin takip etmeniz benim için çok önemli. Şu oyunu da oynayalım takımlı olarak arkadaşlar. Sonra çıkalım. Karakterler güzel arkadaşlar. Yani grafikler ve karakterler çok güzel arkadaşlar. Bunu yenebilir miyiz ki? Bilmiyorum ki ya. Ya adam bana bir tane vurdu ya. Hadi yürü, hadi hadi hadi. Hadi güçlenmeler çalış. Hiç ellemiyorum. Hadi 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 hadi. Canlanacağım, hadi çabuk.
Seni mahvedeceğim dostum. Seni mahvedeceğim. İki adamın birden öldürmüş ya. Hadi al onu. Hadi al onu. Allah'ını seveyim var ya. İşte bu ya. Şu karakterlere bakın arkadaşlar ya. Victory. Evet arkadaşlar. <coughs> Bu videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. PUBG Mobile videoları gelecek arkadaşlar yakında tekrar. Çünkü Nimo TV'de ben canlı yayın yaptığım için pek fazla YouTube'ya önem veremiyorum. İnşallah bir dahaki sefere YouTube için bir video çekeceğim arkadaşlar. En kısa zamanda. Şunu da alalım arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım.